Merhaba arkadaşlar, bugün sizlerle birlikte Among Us oynuyoruz. Hemen videomuza geçelim. Ben X Elno'yum. İsmim değişiklik gösteriyor ama bu isim büyük ihtimal değişmez. Başlatacak mısın abim? Başlatıyor. Bir imposter gelse çok güzel olur ama ney? Bize ne demişler? Imposter gelmeyen demişler. Gelmedi, bak bak. Ezberimden konuşuyorum artık, anladım. Hemen bir görevlerimizi yapalım. Bugün bir de kafa topu videosu gelebilir. Burada görevim var mı? Var. Görmemiş gibi yapacaktım ben olsam. Bayağı iyi olmuş. Bum pi bir şey. Bumpi kalmış, tamam. Hı, sana güveniyorum. Zimbik. Ejected T. Kimse ölmedi. Çay verdiler. Şimdi klas ya. Zimbik. Bumbikarda. Zimbik. Zumbikarda şey.
Bumbi karıştı. O da katil. Öbür katil kendini hiç belli etmiyor. Tin the class olabilir. I win Tin the class. Zimbik abi. Hadi yeah. İyi oldu bu. Bir daha Tindi Kevin var ya, ona denk gelirse bir daha atacağım. Atarız onu. Burada daha görev yoktu. Nerede görevim var? Upper Engine'in. Reactor Unlock var. Zimbik abi ya. Zimbik. Zimbik. Gördüm abi, Zimbik'i gördüm. Hı? Abi ben nasılım ya? Üçüncü katil belli oldu. Zimbik. Zimbik abi ya. Gördüm onu. 4 tamam. Zimbik left the game. Zimbik was an imposter. Ha, öbürü herhalde oyundan çıkmış. Şuradan bir vent. <laughs> Şuradan bir vent atayım ha. Şunu birleştir. Şimdi nereye gidiyoruz? Bambikar. Kes. Abi sen nereden spawn oldun? Git. Git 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 git. İstemiyorum seni, git. Gördü ki, gördü ki. Tamam. Şimdi ben başka bir oyuna geçeyim, geleyim. Evet arkadaşlar, başka bir oyuna girdim şimdi. Evet. Bir imposter bekliyoruz bu sefer. İçimden geldi imposterım. Ne zaman imposter olduk ki ya? İyi, bu sefer yine hızlıyız. Elektrik clean vent. Hayırlı olsun, benim cesedimi orada bulabilirsiniz. Abi şurada da mı?
Tamam. Şimdi şuradan bir vent temizleyelim. Ya pizza neden attınız ya? Yerdik ne güzel. Uy, son anda hepsini denkleştirdim. Kim ölmüş bakalım. Ben bundan şüpheleniyorum. It's a self-report. Left book suspension. Left book. Left book. Star. Kafan. Aa bak sadece onu ben atmışım. Bak benden şüphelenecekler. Değil ama. Aa gerçekten impostermış. İki imposter kaldı. Şöyle hemencik. Oksijen temizleme görevi hemen. Yani çöpleri atacağız. Bak bak iyi gitsin diye. Şimdi de güzel. The reactor unlock var. Kestim mi? Yok az dur. Ben kaçar. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Tamam ben görevlerimi bitirdim. Ben de şuraya geleyim. Bakalım. Yok ya az macera arayalım macera. Kesin ben ulan.
Kesin beni. Bakacağız. Dulbet katil değil, tamam. Elektrik koş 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 koş. Oo, kesti beni ya baba. Self report yaptı. Evet arkadaşlar, ping'den dolayı serverdan atıldım. Zaten videomuz da 9 dakika 10 dakika bir şeyler olmuş. Evet, bugünlük bu kadar. Yani bu videoluk bu kadar. Umarım videomu beğenmişsinizdir. Kanalıma abone olup videolarıma like atmayı unutmayın. Hepinizi çok seviyorum. Başka bir videoda görüşmek üzere. Bay bay.